Merhaba arkadaşlar, bugün karşınıza araştırma inceleme kitapları listemle geldim. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar ilk kitabımız Beynin Gizli Hayatı. Beynin Gizli Hayatı'nı ünlü nörobilimci David Eagleman yazmış durumda ve yirmi dilde kitap yayınlanmış arkadaşlar ve neredeyse klasikleşen bir kitap. Beynimizin derinliklerine dalarak yaptığımız, düşündüğümüz ya da hissettiklerimizin çok büyük bir kısmının bizden başka bir biz tarafından yönetildiğini ürkütücü bir berraklıkla ortaya koyuyor yazarımız. Sadakat geninden sizin olmadığınız birine dönüştüren beyin zedelenmelerine, optik yanılsamalardan stripçilerin neden ayın belirli zamanlarında daha çok para kazandığına, Truva Fatihi Odysseus'un renkleri işitip biçimleri tadabilen sinestetik insanlara kadar geniş bir yelpazeden vakaları ve araştırmaları bir araya getiriyor arkadaşlar kitabımız ve beynimizin işleyişi ve çelişkileri hakkında olağanüstü bir keşif yolculuğu sunuyor. Gerçekten de oldukça kolay okunuyor arkadaşlar. Lütfen gözünüzü korkutmasın ve bir nörobilimci tarafından yazılması da oldukça ve oldukça kitabı zengin kılmış. Ben çok sevdim. Umarım sizler de seversiniz. Diğer bir kitabımız Beyin Senin Hikayende gene aynı yazarımızdan David Eagleman'a ait bir kitap. Bundaysa incognito ile nörobilime geniş kitlelerle buluşturan yazarımız bizi içimizdeki kozmosa doğru hızlı ve nefes kesici bir yolculuğa çıkarıyor. Gerçek nedir? Sen kimsin? Nasıl karar veriyorsun? Beyni neden başkalarına ihtiyaç duyuyor? Teknoloji insan olmanın anlamını değiştirebilir mi? Gibi birçok soruya aslında ışık tutuyor arkadaşlar. Durak durak ilgilen, ilerleyen bu büyüleyici romanda ekstrem, ekstrem sporlardan ceza hukukuna, yüz ifademizden beyin ameliyatlarına ve içgüdülerden ölümsüzlük arayışına kadar birçok farklı konuya yazarımız değiniyor arkadaşlar ve gerçekten dahice yazılmış bir kitap. Gene çok çok kolay bir şekilde okunuyor. Lütfen gözünüz korkmasın. Denemediyseniz lütfen bir şans verin. Diğer bir kitabımız ise Mitoloji arkadaşlar. N T V yayınlarının bir kitabı. Mitoloji kitabını ben çok sevdim gerçekten ama şu anda bulunuyor mu bilmiyorum. E, nadir kitapta bulabilirsiniz diye ümit ediyorum. Her toplumun dünyanın yaratılışından onun nasıl son, sona ereceğine kadar çeşitli olayları hikaye eden mitler vardır. Bu kitapta eski Mısır tanrılarından, Hindistan'ın veda tanrılarının Maya, İnka ve Aztek efsanelerinden, aborjinlerin düş zamanına, Babil, Sümer ve Asur destanlarından, Yunan ve Roma felsefelerine kadar bin yıllardır tüm dünya toplumlarını şekillendiren mitler ve yaratılış hikayeleri yer alıyor. Her hikaye onu yaratan toplumla ve bu hikayelerin şekillendirdiği esin kaynağı olduğu insanlar ve hareketlerle birlikte inceleniyor. Gene oldukça kolay okunan bir kitap arkadaşlar ve çok değerli bir kitap. Dediğim gibi N T V yayınlarının bir kitabı arkadaşlar ve birçok destan ve hikayeyi içinde barındırıyor. Mitoloji seviyorsanız lütfen bir şans verin. Diğer bir kitabımız da Mısır ve Mısır Mısırlılar arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu arkeolojiye, mitolojiye oldukça meraklı olduğum için bu kitabı da çok fazla sevmiştim. Gene kitabımız çok çok zengin bir kitap. Yazarların kendi bilgi kaynaklarına kullanmaları sebebiyle.
E gelin bir bakalım. üç bin yıldan daha uzun süren Mısır uygarlığının incelendiği kitabımız tarihin bu en zengin, en karmaşık ve en gizemli erken dönem toplumuna kapsamlı bir giriş sunuyor arkadaşlar. En üst düzey siyasetten Mısırlıların günlük kaygılarına kadar geniş bir alanı kapsayan kitap, din, dil, sanat, mimari, kentler ve mumyalama gibi Mısır kültürünün ve toplumun tüm yönlerini bizim gözlerimiz üstüne seriyor arkadaşlar. Arkeolojik kaynakları ve yazılı metinleri de bir araya getiriyor yazarlarımız ve Mısır'ın olağanüstü antik kültürü hakkında özgün ve kapsamlı bilgiler sunuyorlar. Çok geniş bir kaynakçası var, sözlüğü var, hanedan kronolojisi var, konuyla ilgili okuma önerileri var ve oldukça zengin resimleri var, var, zengin resimleri var arkadaşlar. Gerçekten de çok çok e, özenli yazılmış ve derlenmiş bir kitap. Ve Mısır toplumu ve uygarlığını merak eden ve araştırmak isteyen herkes için de temel bir kaynak kitap diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu konuya siz de ilgiliyseniz lütfen bir şans verin. Diğer bir kitabımız ise Niçin UYURUZ arkadaşlar. Bu kitap da oldukça fazla popülerdi. Bilmiyorum, belki sizler de duymuşsunuzdur ve çok kolay okunan bir kitap gene. Nörobilimci gene yazarımız Matthew Walker uykunun hayatımızın en önemli ama en az anlaşılan yönlerinden biri olduğunu söylüyor arkadaşlar. Uyumanın beynimizin öğrenme, ezberleme, mantıklı karar verme dahil pek çok işlevini destekliyor ve duygularımızı yeniden düzenliyor, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, metabolizmamızın ince ayarını yapıyor ve iştahımızı dengeliyor. Walker bu merak uyandıran kitabında arkadaşlar uykunun fiziksel ve zihinsel sağlığımızı nasıl etkilediğini de inceliyor arkadaşlar. Araştırmalar ve kendi klinik tecrübelerini de bir araya getirmiş yazarımız, öğrenci becerimizi artırmak, ruh halimizi iyileştirmek, enerji seviyemizi yükseltmek, hormonlarımızı düzenlemek, kanseri, Alzheimer hastalığını ve diyabeti önlemek, yaşlanmanın etkilerini geciktirmek, yaşam süremizi uzatmak, daha iyi öğrenebilmek için, yaşadığımız işlerde üretkenliğimizi artırmak için arkadaşlar uykudan nasıl faydalanabileceğimizi açıklıyor bize yazarımız. Ve aynı zamanda her gece daha iyi uyumamızı sağlayacak tavsiyelerde de bulunuyor. Niçin uyuruz? Gerçekten anlaşılır ve aydınlatıcı bir uyku rehberi. Dediğim gibi çok akıcı bir dili var arkadaşlar. Ben çok sevdim. Umarım sizler de benim kadar seversiniz. Diğer bir kitabımız ise Beden Asla Yalan Söylemez. Alice Miller'ın bir kitabı arkadaşlar. Alice Miller bu kitabında çocuklukta yaşanan travmaların bireysel bireylerin yetişkinlik davranışları ve ilişkileri ve sağlığı üzerindeki etkilerini ele alıyor arkadaşlar. Özellikle duygusal yaraların bedende, zihinde nasıl saklandığını ve bu yaraların kişinin yaşamına nasıl tezahür ettiğini inceliyor. Geleneksel psikolojik anlayışın ötesine geçiyor yazarımız ve bireylerin hissettikleri duyguları bastırmalarının ve geçmişte yaşadıkları travmalarla yüzleşmemelerinin sonuçlarını açıklıyor arkadaşlar.
Aynı zamanda okuyuculara travmanın etkileriyle yüzleşme ve sağlıklı bir yaşam sürme yollarını da sunuyor. Alice Miller'ın başka kitapları da var. Ben onları da edineceğim ve bu kitabı gerçekten çok çok sevmiştim. Sizler de psikoloji alanıyla ilgileniyorsanız ki benim en sevdiğim alanlardan bir tanesi, lütfen yazarımıza tanıştın derim ben. Şimdilik bunlar söyleyebilirim. Hadi gelin devam edelim. Kurtlarla Koşan Kadınlarsa yazarımızın, Clarissa isimli yazarımızın yirmi yıl süren bir çalışması arkadaşlar. yirmi yıl sürmüş bu kitabı e, basması, yazması, derlemesi, toparlaması. Esas konumuzsa burada masallar. İnsanların ortak bilinçaltının aynaları olduğunu düşündüğü masallar aracılığıyla kadın psişisinin derinliklerine iniyor ve birçok açmazdan kurtarmalarına yardımcı olacak masal tadında terapiler vurguluyor arkadaşlar. Yazarımıza göre kurtlar, kurtlarla kadınlar arasında vahşilikleri, zarafetleri ve içinde yaşadıkları topluluğun üyelerine duydukları bağ açısından psişik bir benzerlik var. Kitapta farklı tür türlerden derlenen masallar var arkadaşlar. Kadınların ilişkileri, kişisel imgeleri ve hatta bağımlılık gibi temalar çerçevesinde yazarımız işlemiş. Örneğin Afrika kökenli bir öykü kadının iki doğasını anlatıyor. Orta Doğu'ya ait bir masal, sıradan bir kilim gibi görünen büyülü bir halının toplumun ön yargılarının görünüşüne ne kadar kolay aldandığını ortaya koyuyor. Gerçekten muhteşem bir kitap. Bence bütün kadınlar okumalı. Kadınlarla birlikte kadınlara değer veren erkekler de okumalı. Diğer bir kitap kitabımız da arkadaşlar İrade Terbiyesi. İrade Terbiyesi Jules Payot'un bir kitabı insan iradesini güçlendirme konusunda kapsamlı bir rehber sunuyor bizlere. İrade zayıflığına karşı direnç geliştirmenin kişinin hedeflerine ulaşmasında ne kadar önemli olduğunu vurguluyor arkadaşlar. İradenin bir kas gücü gibi gerçekleştirilebileceğini ve kişinin kendi hakim olma yetisini geliştirdiğinde daha başarılı bir yaşam süreceğini savunuyor yazarımız. Eğitim, çalışma ve disiplin konularına da vurgu yapıyor ve bu niteliklerin başarıya ulaşmadaki kritik rolünü gösteriyor. Ben gerçekten e, çok sevdim kitabı. Yalnız e, dönemindeki tabii kadınların okula gidememesi ve kadınların birçok haklarının olmaması sebebiyle biraz e, kadınlar hakkındaki görüşlerini çok fazla sevmedim ama dediğim gibi o sadece bir döneme ait bir genel bir görüş olduğu için olabilir. Onun dışında kitabın tamamını çok beğenmiştim. Gelin devam edelim. Çürümenin Kitabı. Çürümenin Kitabı oldukça ağır bir kitap arkadaşlar ve bence bir okumayla kesinlikle anlaşılmıyor. Ee, ve e, kitabı yavaş yavaş ve sindire sindire okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çoyran'ın bir kitabı insanın içsel boşluğunu, hayatın geçiciliğini ve varoluşsal ızdırapları ele alıyor yazarımız. Cioran'ın karamsar ve nihilist bakış açısıyla yazdığı Çürümenin kitabında ölüm ve anlamsızlık kavramlarına odaklanarak insan ruhunun zayıflığını ve varoluşun ağırlığını ortaya koyuyor yazarımız. Yazarımızın bu özgün ve keskin üslubu kitabın felsefi ve edebi açıdan önemli bir eser olarak kabul edilmesine katkıda bulunmuş durumda arkadaşlar. E, Cioran bu eserinde umut ya da çözüm sunmuyor. Aksine çürümenin kaçınılmazlığını ve insanoğlunun kendi çöküşünü izlemek zorunda olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Bu kitap, yani Çürümenin kitabı, varoluşçu felsefenin en etkileyici ve radikal örneklerinden biri olarak da görülüyor. Dediğim gibi ağır bir kitap, okuması da ağır bir kitap. Tekrar tekrar sindirerek okumak gerekiyor. Ben bir kere okudum ancak anlamak için bence birçok defa okumak gerekiyor arkadaşlar. Gelin devam edelim. Diğer bir kitabımız ise Aşırı Seven Kadınlar. Aşırı Seven Kadınlar gene psikoloji dalında bir kitap arkadaşlar. Burada da evlilik, aile ve çocuk ruh sağlığı alanlarında uzman bir terapist tarafından yazılmış bir kitap. Ben zaten psikoloji kitaplarının yazarlarını önceden mutlaka inceliyorum. Kendi alanlarında uzmanlar mı diye. E, yazarımız bu kitabında bir kadın aşırı sevdiğinde bir erkeğe yönelik takıntı geliştirip bu takıntıyı aşk olarak tanımlar. Bunun duygu ve davranışlarını kontrol etmesine izin verir. Ruh ve beden sağlığı olumsuz etkilense de bundan kurtulamaz. Aşırı seven kadın aşkının derinliğini çektiği ızdırabın derinliğiyle ölçer diyor arkadaşlar. Bu kitapta biz içinde bulunduğumuz aşırı sevme kalıbından kestirme yollarla kurtulamayacağımız konusunda uyarıyor yazarımız ve bu kalıpları temelden değiştirmediğimiz sürece hep bir hayatta kalma mücadelesi içinde olacağımızı hatırlatıyor arkadaşlar. Ben çok sevmiştim. Psikoloji alanına ilgi duyuyorsanız lütfen bir şans verin. Arkadaşlar benim listem bu kadar. Sizin en sevdiğiniz araştırma inceleme kitapları ya da en sevdiğiniz araştırma inceleme dalları neler? Tarih, psikoloji, mitoloji, bunun gibi neler? Lütfen yorumlarda buluşalım. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.